Evet, Darıca Erzurumlar Derneği'nde Maraş depremi için hazırlıklar yapılıyor. Koliler hazırlanıyor. Şöyle içeri girelim bakalım ki neler göreceğiz. Cümleten selamun aleyküm. Şöyle içeri girelim. İçeride yapılan çalışmalarda tek tek sizlere aktarmaya çalışalım. Evet sevgili dostlar, Darıca Erzurumlar Derneği'nin Maraş'ta yaşanan deprem için el birliğiyle yapmış oldukları dernek yönetimi olsun, üyeleri olsun, hayırsever sevgili vatandaşlarımız olsun, hummalı bir şekilde battaniye yardımında bulunuyorlar. Gördüğünüz gibi herkes kendi karınca kararınca, emeğince çalışıyor. Ben herkesi tebrik ediyorum.
Geceden beri çalışıyoruz dokuzdan beri.
Şöyle yakışıklı bir genç.
Sabahladık. Etiketleme yapıyoruz. İnşallah Allah hayırlarımızı kabul etsin.
Amin. Kolay gelsin sevgili kardeşim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şöyle bakıyoruz. Dedim tam bir band sistemi, sistematik bir şekilde kimileri poşetleme yapıyor, kimisi ağzını kapatıyor, kimisi etiketlerini yapıştırıyor, kimisi de yukarıya doğru taşıyorlar. Tabi burada yine genç delikanlılar var. Kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Ne yapıyoruz?
Şu anda biz etiketleme yapıyoruz. Akşam e, saat dokuz buçuktan beri e, Darıca Erzurumlar Derneği olarak e, ekipçe e, hazırladık. Şu anda da etiketleyip çuvallayıp Allah fırsat verirse depremzedelere göndermeyi planlıyoruz. Allah emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Senden de şöyle duygu düşünce alalım sevgili Muhammed kardeşim.
Vallahi abi, duygu düşüncelerimiz herkesin aslında aynı. Üzgünüz. Allah depremzedelere yardım etsin. Biz de Darıca Erzurumlar Derneği olarak dün gece, dün akşam saat dokuz buçuktan beri başladık. Hiç daha eve gitmek o yok. Herkes burada. Çalışıyoruz. İnşallah Allah ne bileyim abi, Allah yardım etsin herkese.
Sağ olasın kardeşim. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Bakalım yukarıda ayrı bir çalışma var. Gençler buradan paketlenmiş olan, etiketi yapılmış olan malzemeleri alarak bir üst kata çıkıyoruz. Bakalım oradaki çalışmadan neleri göreceğiz. Sevgili Muhammed kardeşim yine sevkiyatı yapan
Bugün de hiçbir şey söylemek istemiyoruz. Herkes görüyor.
mutfak kısmından, yani malzemelerin hazırlandığı kısımdan asıl sevkiyata yöneleceği kısma geliyoruz.
Herkes canla başla çalışıyor.
Şöyle bakalım, işte yapılan aşağıdaki paketlemelerin büyük ambalaj haline geleceği büyük çuvallar var. Şöyle şu şekilde bitmiş haliyle biraz sonra Sayın Muhtarımdan, Sayın Başkanımdan, dernek başkanımdan neler yapıldığına dair son bilgileri paylaşacağız. Sayın Muhtarım,
Evet İbrahim Bey.
Neler söyleyelim?
Neler söyleyelim? Öncelikle ülkemizin, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Allah böyle bir daha acıları göstermesin. Allah e, rahmet olanlara Allah rahmet eylesin. Hastalarımıza da acil şifalar versin.
Şöyle dernek başkanımıza atarak gelelim.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Başkanım şöyle alalım sizi. Evet sevgili başkanım, ben aşağıdan işin mutfak kısmından e, görüntüleri alarak buraya kadar geldim. İlk poşetleme, ilk kesme, biçme, poşetleme, paketleme, sonrasında etiketleme, yukarı gelip büyük çuvallara koyulan kısmına kadar geldim.
Eyvallah.
Sizden geriye kalan detayını alabilir miyim? Şöyle biraz daha sizi şöyle alırsam daha iyi olur.
Eyvallah.
Evet, tamam.
Çok teşekkür ederim İbrahim'ciğim. Öncelikle ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Allah bir daha bu acıyı bizlere, ümmeti Muhammed'e yaşatmasın. Biz de elimizden geldiği kadar karınca kararınca bu kervanda payımız olsun diye akşamdan beri çalışıyoruz. yirmi dört saattir buradayız. Bu arkadaşlarımız hiç gitmediler. İşte paketleme, şimdi çuvallama yapıyoruz. Allah izin verirse bunu bugün İzmit'e sevk edeceğiz. Yerine ulaştırmak için göndereceğiz. Battaniyemiz üç bin adet battaniyemiz var.
üç bin adet oradaki kardeşlerimiz sarıp sarmalayıp sıcak sıcak battaniye Darıca Erzurumlar Derneği'nden afet bölgesine gönderilecek.
üç bin adet battaniye. Aynen. Darıca Erzurumlar Derneği'nden afet bölgesine üç bin battaniye. Buraya katkı sunan bütün hemşerilerime çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Buraya başta Başkurtdere Köyü Derneği,
Halit Başkanıma selamlar olsun.
Halit Başkan, selamlar olsun kendisine de geçmiş olsun diliyorum. Buraya çok büyük katkısı var. Ee, herkese Sırlı Köyü Derneği'nden, Söğütlü Köyü Derneği'nden, Çavuşoğlu Köyü Derneği'nden, buradaki hemşerilerimizden, üyelerimizden çok büyük katkılar aldık, destekler aldık. Allah hepsinin birini bir etsin, birini bin etsin. Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bu arada burada emek veren yönetime, gençlere hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum. Şöyle son paketleme gelin. Sevgili Uğur kardeşim, komutanım. Hepinize kolay gelsin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Rabbim orada şu anda e, enkaz altında kalan kardeşlerimize kolaylık nasip etsin. Rabbim dayanma gücü versin. Gerçekten e, içimiz yanıyor. Oraya gidemiyoruz. E, biz de burada ne yapabiliriz? Onu yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten hani onlar orada enkazın altında kaldı, emin ol. Ben e, ısındığım günden utandığım gündür bugün. E, Allah'ım yardımcıları olsun.
Çok sağ olun Uğur kardeşim. Evet, Darıca Erzurumlar Derneği'nden üç bin adet Battaniye deprem bölgesine nakledilmek üzere hazırlandı. Son haliyle bu şekilde. Rabbim devletimize bir daha böyle bir felaket, böyle bir afet göstermesin. Kimselere bu zemheri ayında bu zulmü yaşatmasın diyelim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcım olsun. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin. Amin. Amin.